Beni Mahzum kabilesi büyük bir kabile. O kabile yeni iman etmiş. Büyük bir aşiret. O kabilenin Fatma isminde bir kızı hırsızlık yapıyor. Şartlar yerindedir. Allah Resulü diyor eli kesilsin. Allah'ın hüküm verdiği bir konuda hiç kimse konuşamaz. Allah diyor ki hırsızın elini kesin. Resulullah diyor eli kesilsin. Usame bin Zeyd'e geliyorlar. Resulullah'ın çok sevdiği bir sahabi. Usame, Resulullah seni kırmaz. Git rica et. Bu kızın eli kesilirse aşireti dinden dönebilir. Usame bin Zeyd Resulullah'ın yanına geliyor. Ya Resulallah, acaba Beni Mahzum kızı Fatıma'nın elini kesmesek mi? Allah Resulü sinirlendiği zaman buradaki damarı şişerdi. Resulullah'ın damarı kabarıyor. Diyor insanlar toplansın vaaz edeceğim. Allah Resulü hutbeye çıkıyor. Hadisin Arapçasını gidin araştırın. Üzerine katmadan söylüyorum. Allah Resulü hutbeye çıkıyor. Ey nas, ey insanlar! Sizden evvelki toplumlar niçin helak oldu bilir misiniz? İçlerinde güçlü biri, soylu soplu biri, kuvvetli biri, aşireti olan biri bir suç işlediği zaman onu affetmek için bahaneler ararlardı. Onu affetmek için kanunu değiştirirlerdi. A bendinin C fıkrasının D şıkkına göre kanunu, nizamı değiştirirlerdi ki onu affetsinler. Zayıf biri suç işlediği zaman ona en ağır cezayı verirlerdi diyor Hazreti Muhammed. Ve hadisi devam ediyor. Değil Beni Mahzum kızı Fatıma, Muhammed'in kızı Fatıma hırsızlık yapsa elini keserdim. Şimdi o gün televizyonda izliyorum. Program yapan bir hoca var. Huzura doğru diye bir program yapıyor. Hadisi doğru okusa programın adı sona doğru olacak, bitecek. Çünkü şeriat akla gelecek. Bu hadisi anlatıyor. Diyor peygamber dedi, kızım Fatıma da olsa onu cezalandırırdım. Şeriat akla gelmesin diye. Cezalandırırdım. Hayır. Hadisin Arapça metni açık. وَلَاِنْ سَرَقَتْ Fatıma binti Muhammed لَقَطَعْتُ يَدُهَا. Onun elini keserdim diyor Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam.